Şuna bir yer yapmam lazım benim ya.
Niye yer yapman lazım? Deminden beri diyorum ki kapı çalıyor sen hala bir şeye bir yer yapmak zorundasın.
Ya pilav ama pilav pilav.
Bu bir evde adam...
Baktım iyi ki bir hayal kurduk ya. Bir şey yapmama müsaade et.
Ev... Konuştursana beni. O ne ya? Polis mi geldi? Ambulans mı çağırdın?
Yo.
Ya bu ne?
Kim o?
FBI.
FBI mı?
FBI, FBI bak bak FBI'ye bak.
Selamünaleyküm.
Ali. Kim selam.
Ne haber?
Hay. <laughs> Çoraba bak.
Komik olan ne?
Sen ne olabilir tipi?
Neyi? Neyi komik?
Çoraba bak.
Çoraba bak.
Bana ne benim değil mi ya?
Bu ne?
Kafan ne ya?
Aha. Oo çok iyi.
Şahtın şahbaz olmuşsun maskeli.
Çok iyi.
Ne iyi? Bu ne işi var ko- kafanda?
Bir bakayım mı şuna? Bir bakayım ya. Ya bir bakayım ya. Gıcık.
Ne yapıyorsun?
Ne var sanki bakıverse sen bizim her şeyimize bakıyorsun.
Hayır.
Evet. Kulaklara bak kulaklara.
Tipe bak ya.
Tipsiz.
Şişman.
Kuşu korkutacağım. Sensin şişman. Ben nerem şişman?
Bu bak göbeğe bak.
Az bir göbeğim var o da yakıştığı için bırakıyor.
Bak göbeğe bak. Sende de aa göbeği.
Bana bak, bana bak. Göbeğimi bırak. Gene peşine kimi taktın?
Kimse?
Yalan söyleme bir ses geliyor.
Ben seni zor duyuyorum.
Nasıl doğru duyuyorsun?
Aha.
Allah ses geliyor.
Bir yerden bir ses geliyor gene ya.
Evet.
Maskeli.
Ses var. Allahu.
Şişman.
Lan. Bırak oyun oynamayı kimi getirdin?
O ne? Aa.
Kuş.
Kuş ötüyor. Çık çık.
Beni de al bırak beni de al.
Bana ne ya bana ne ya? Koş koş koş.
Bana ne yani ya? Bana ne yani ya? Ben dedim ben dedim maskeliyi demedim.
O neydi?
Ne bileyim ben gene kim taktı kim bilir peşine.
Paşa dur.
Ya çek şu kuşu başımdan.
Paşacığım gel buraya. Paşa git bir, bir dur sen bari.
Ya!
Hala Allah.
İyi, aa! Işık ışık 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 ışık. Işık ışık ışık ışık.
Ne oluyor be?
Selam.
Murat al şunu.
Ver onu. Gir şuraya oğlum sen.
Kimi getirdin? Kimi getirdin?
Ne kimse?
Duyabiliyormuş bak.
Yok bak bak.
Güzelmiş ha.
Oy benim ya.
Sen kimi getirdin yanımıza?
Kimse.
Nasıl kimse ya?
Kulaklarım nasıl?
Daha hala
Tam sana
Çok iyi değil mi?
hala ya.
layık.
Kulak verdin de ya.
Hop.
Ne? Şişko. Bana diyordu bak.
Bak ya.
Bak bak. Şişko.
Bak değil atarım.
Tamam lan tamam.
Hayır.
Ya be. Oho Allah.
Hii! Ya şuna bir şey söyle.
Allah.
O ne?
Karpuz.
Bakayım. Karpuzu.
Hıt hıt hıt.
Ya git. Manyak.
Sensin ya.
Ay.
Beni de sar. Kediye köpeğe salça alacağım.
Kediye köpeğe salça sen ömrün öm seni zaten salçasın yürü.
Ya bırak şunu ya bırak ya.
Benden uzak dur. Murat.
Şşt, hıt, hıt.
Şişka.
Sensin.
Şişko.
Ya git lan!
İşte şişko. Şişko.
Manyak.
Bana dokunma sen.
Dokunma şuna.
Şişko.
Bu şişko.
Bak şişko. Bak bak bak. Göbeğe bak göbeğe.
Annem çağırır. Vallahi annemi çağırır.
Murat sus, Murat sus.
Tamam.
Sus manyak anasını çağıracak deli annesini.
Tamam. Tamam.
Allah Allah. Bir de babam var daha babamı çağırmıyor.
Ne?
Zaten ben de ondan korkuyorum. Kim bilir senin baban nasıl bir şeydir.
Ya karpuzu kırıyor ya.
Karpuzu kerata yapacağım.
Ne yapacak?
Yapayım mı?
Kerata mı?
Ha.
Yok. Aha. Eyvah duvar kırdı. He ya.
Oh oh canıma değsin.
Bir de
Çorap.
Benim değil mi ya?
Senin kulaklara bak pembe pembe kulaklar.
Ee? Ee? Güzelim değil mi?
Çok güzelsin.
Çok güzelsin. Göbeğin içeri çek. Göbekli.
Bak.
Göbekli.
Bu vurup duruyor ya.
Annesini çağıracak sus.
Göbekli. Allah!
Ne oldu ya? Ne oldu işte?
Lan!
Ölü gelin.
Ah!
Aa! Murat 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 kurtar beni kurtar beni.
Şişman.
Sensin şişman, göbekli.
Bak bak bak.
Şık şık şık. Hay Murat.
Ne ne Murat?
Şık şık şık.
Aa!
Ya şu psikopatın.
Tamam göbeksiz, göbeksiz, göbek. Işığı yaksana.
Hayır.
Işığı yaksana.
Hayır.
Senin telefonun nerede be adam?
Yok yok yok.
Ay sen niye yanında taşımıyorsun telefonunu? <laughs> Çok korkunç şunu çekme. Murat şu manyağı al başından. Manyak. Aa! Bak. Murat al şu manyağı. Sen ne biçim bir adamsın beni korumuyorsun bundan. Ne?
Aa, bu ne lan?
Ne bir koyacağım.
Ha.
Maske, maske.
Ne? Ha.
Para istiyor musun?
Ne? Bu kadar.
Ne kadar?
500.
Ey.
Para lazım. Bitti.
Pazar.
Murat beş kuruş da verme şuna.
Git.
Pazarlık yapacağız. Bir dakika ya.
Tamam.
Pazarlık yapacağız.
Tamam.
Yüz.
Çok az.
Yüz.
Öldürdüm. Piyasası 500.
Yüz elli.
Yok.
Vermiyor.
Çıkmıyor.
Tamam çıkma. Yüz elli, yüz ellidir.
Murat çek şu manyağı.
Şşt, iki yüz.
Hayır.
İki yüz yirmi beş.
Hayır.
250.
Hayır.
300 lan.
400 sor.
Ya biriniz bir ışık yakın
Tamam 350.
Sen ver.
ya.
350.
Sen ver.
Tamam. Tamam dur.
Ne yapacağım ki ben? Bir dakika ben sormayı unuttum.
Ben buldum. Işık buldum ışık.
350'ye ne yapacağım ben?
Hiç beş kuruş yok sana. Çekil önümden.
Vermeyeyim değil mi?
Verme tabii be. Korkmuyorum yaktım ışık çekil.
Tamam vermiyorum bitti.
Manyak.
Ha, ışığımız var. Niye yapmıyorsun sabahtan beri canım çıktı benim burada.
Bu ne?
Aklıma gelmedi.
Bu ne?
Ha. Şş, gö göbekli.
Koş.
Göbekli.
Git git git. Uçuyor mu?
Hayır.
Niye?
Korkutma. Korkar.
Bırak hayvanı korkuttun diyor.
Aa gitti.
Korkuyor korkuyor.
Aa, Beni yedi! Beni yedi!
Oh yedi. Manyak.
Tamam dışarı çık. Tamam tamam.
Aa kıstım kapıya kıstım.
Bırakını parmağımı yedi.
Tamam tamam çık çık çık.
İyi olmuş. Oh canıma değsin.
Şş, şş.
Murat beni p- kıstırdığın farkında mısın şu an?
Hayatım gidelim mi? Ha?
Oh.
Bir şey diyeceğim.
Yapmazsan yapma.
Çek şunu başımdan.
Salağın işi.
Ben Aa, bu ne lan?
Yaptığına gidelim biz. Gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Aç.
Ne ağacı ne diyor bu saf ya?
Bu ne?
Ne ne diyor ya?
Kız bu ne?
Ne diyor lan?
Aç.
Armut.
Var mı?
Ne?
Çabuk bak.
Ne oldu?
Al bunu buradan, al bunu buradan. Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz?
Manyak! Kaldırın beni biriniz ya. Manyak!
Uh.
Senin yüzünden ölüyordum.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ne yaptın manyak?
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Abi sen ne yapıyorsun ya? Beni orada bıraktın, ona bıraktın beni. Ver şunu.
Allah'ım ya. Ne oldu?
Hep bu manyağın yüzünden.
Korkmuyordun. He.
Ölüyordum orada.
Bana ne ya? Bana nasıl lan? Kombinim nasıl?
Çok güzel.
Bak bana.
Şunun tipine bak ya.
Siz.
Ay
Göbekli.
Şişman.
ruhumu teslim ediyordum.
Göbekli.
Şişman. Ben bunu buradan al. Çorapta. Oo bu ne?
Tipine bakar mısın ya?
Çek şunu. Işığı açacağım ışığı.
Ne? Kalk şuradan.
Ah.
Ana bu ne? Oha.
Biz nereye çıktık ki buradan?
Ne? Ne?
Ne yapıyor bu?
Keşke içine sığsaydı. Aa, kafasını sokuyor manyak.
Sığmıyor.
Göbekli. Göbeklisin.
Bir şey de.
Ne diyeyim?
Çağırın babamı çağırın.
Tamam.
Yok sen göbekli değilsin gayet fitsin.
Tamam.
Sen ona bakma.
Fit mi? Benden fazla göbeği var.
Bu ne?
Beni koruman gerekiyordu. Beni içeri almadı.
Aldım ya al.
Almadı.
Beni ısırdı, beni ısırdı.
Ne ısırdı ya? Manyak mısın sen ya?
Niye?
O bir kuş.
Üşüdü beni.
Isırdı mı?
Hı, aç ağzını bakalım. Aç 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 bak acıkmış.
Bu ne o?
Yavru.
Ne yavrusu?
Karga.
Abo! Ne yaptı bu şişman buna?
Su.
Besledi. Seni yedirecek şişman ona biliyor musun?
Bunun mu?
Sudan mı versek acaba?
Bunun yavrusu mu?
Hayır.
Su vermeyelim mi?
Hayır.
Niye?
Gerek yok şimdi yeni verdik daha.
Aç ağzını aç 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 aç. Aa, aa, aa.
O kendi yemeyince yemiyor.
Hı, korkma.
MASKELİ.
Beni ısırdı biraz önce bunu.
O seni yer biliyor mu?
Bu mu?
Evet.
O bunu niye yemiyor?
O yemez. Onu babası olarak görüyor. Sen kendini düşün.
Çok tatlı.
Allah Allah!
Çok tatlı.
Ya.
Yürü git korkuyor senden.
Ne dedi? Bunu ben de
Salarım üstüne ısıttırırım seni.
Oo. Ne o?
Kuş kuş.
Ne kuşu?
Gitti mi? Senin gibi karga kuşu.
Korkuturum.
Kimse.
Murat beni sakın bırakayım deme. Bak ölürüm biliyorsun.
Alemi. Seksene!
Gıcık bu ya.
Kesinlikle.
Göbekli.
Murat benden uzağa gitme.
Ne? Hı. Uf.
Kaçacak.
Kimse yok mu? Gitti mi?
Ah, çok şükür.
Yok mu?
Yok gibi. Ama yukarı bilmiyorum hayatım. Baksak mı?
Bilmiyorum.
Bırak bunu burada kalsın. Gelirse dokunur.
Çok meraklıyım sanki ona.
İkisi bir arada kalsın.
Şişman.
Göbekli.
Bak gibi.
Göbekli. Göbekli.
Babamı çağır.
Bana yakışıyor mu?
Murat sus.
Yarın babamla geleceğim.
Senin babana başlarım ha.
Bu ne ya?
Ses geliyor gene.
Hayır. Bitirelim ya.
Tamam gel bunu bırak burada. Gel. gel.
Bitirelim.
Koş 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 koş. Bak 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 nasıl geliyor.
Lan ben geldim. Ha?
Seni var ya.
Ne?
Göbekli.
Ha?
Babamla geleceğim.
Senin babana da sana da.
Sen bekle. Gidiyorum yarın babam.
Ee? Gidiyor mu?
Bu ne?
Ya gerçekten gelirse?
Ben bundan korktum. Bunlar köpek var.
Köpek mi o?
Umarım ısırır.
Yarın babamla geleceğim.
Allah. Gitti. Diğeri de gitmiş midir?
Bilmiyorum. Sence?
Burnuna geliyor zaten. Gitmiştir herhalde.
Büyük ihtimalle. Gitmemiş. Ört kapıyı. Açma bir daha da. Ne oldu?
Al beni buradan, al beni buradan.
Siz ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz?
Manyak! Kaldırın beni biriniz ya.
Gitti gitti sus. Gitti gitti sus. Tamam geçti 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 geçti. Göbekli.